Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Türkiye Belediyeler Birliği'nin organizasyonuyla beraber bir dizi inceleme ve toplantıya katılmak üzere Japonya'ya ziyarette bulundu. Gerçekleştirilen ziyaret sonunda değerlendirmelerde bulunan Başkan Kılınç, Japonya ziyaretinin oldukça verimli geçtiğini dile getirerek, altı Şubat tarihinde meydana gelen ve ülkemizi derinden etkileyen depremde bizleri yalnız bırakmayan ve tarihte aynı acıları paylaştığımız Japon yöneticilere ve Japon halkına ülkem ve şehrim adına teşekkür ediyorum. Deprem anlamında aynı kaderi yaşadığımız Japonya'da depremin zararları, riskleri ve şehirlerimizde kazandırabileceğimiz farklılıkları görebilmek amacıyla çeşitli temaslarda bulunarak ülkemizi ve vatandaşlarımızı olası bir depremde en az hasarla atlatmak için alınabilecek önlemler konusunda fikir alışverişinde bulunduk şeklinde konuştu. Bir deprem ülkesi olan Japonya'da geçmişte yaşanan depremlerin etkilerini yerinde gördüklerini ve yetkililerden deneyimleri hakkında fikir aldıklarını da sözlerine ekleyen Başkan Kılınç konuşmasını şöyle sürdürdü. Türkiye Belediyeler Birliği ile J I C A ortaklığında şehrimize kalıcı ve sürdürülebilir altyapı yatırımları, hibe ve kredi desteğiyle çevre ve şehircilik üzerine istişarelerde bulunduk. Çok önemsediğim ve Japonya'da gördüğüm deprem müzesi fikri üzerinde duruyorum. Kamuoyuyla istişare ederek ve yaşadığımız felaketin bıraktıklarını unutmamak adına ilimizde sosyal girişimcilik adımları atmayı planlamaktayız. Şehri yeniden kalkındırmak için aralıksız bir şekilde projelerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Dışişleri Bakan Yardımcısı Yamada Bey'e de nazik ev sahipliği ve projelerimize olan yakın ilgisinden dolayı teşekkür ediyorum dedi.